Nilo'ya canım sıkılıyor. Bayağı. Tuvalete gidelim. Tuvalete gidince canının sıkılması geçecek mi? Hayır tuvaletim geldi tuvalete tek gidemem ondan dolayı. Boş ver seni eğlenceli bir yere götüreceğim. Başta bir boşa düşünüyorsun. Buna ihtiyacım var be buraya bir şey tutmam var. Heh, evet. Tamam tuttum. Şimdi başarılı. <laughs> tamam. <laughs> şey olmaz. O Ol <laughs> güven sağlıyor çünkü oraya çıkınca hiçbir şey olmaz. <laughs> Sizi çok güzel bir yere götürüyorum. Nereye gidiyoruz? Ananas <gülüyor> Aa <gülüyor> inek. <gülüyor> Oğlum <gülüyor> ineğe çarpacağız. Ne ne ne. Nilo'ya benim tuvaletim geldi hadi eve dönelim. Kalktı mı? Evde tuvaletini yap Enes. Evimizde tuvalet yok. Tamam, al bu tuvalet hediyem olsun çıkışta eve götürürsün. Hal! <laughs> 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 Boş da ağlama seni sesini dinleyemeyiz. <laughs> Tam reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin. Nilo'ya neredesin burada mısın? La, la bu ne la? La bu Messi. Messi sen anime mi oldun? <laughs> anime la bu. Anime ne? Seni sen ne? Bu bakın İngilizcem. Benim çok iyiydi. Bana kullandık mı? Bütün videoyu İngilizce yaptık mı bana? Geliyor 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 abi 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 vallahi Allah çarpsın tamam abi animeler gerçektir. Şimdi ananı laciverde boyadım. <laughs>